Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. Subway Surf derken bildiğimiz Subway Surf. Şimdi ben böyle oynayamam ama oynamaya çalışacağım. Girelim Subway Surf'umuza. Girsin, açılsın, tamam. Bir dakika. Heh, tamam böyle. Os. Arkadaşlar bir dakika. Ha tamam böyle. Rahatım. Tamam, siz de rahatsınız herhalde. Umuyorum. Çıkalım. Hemen de bir çıkalım. Tamam, girelim. Şöyle. Bir oyun arkadaşlar bu. Uygulama tanıtımı. Subway Surf. Subway Surf uygulama tanıtımı. Ben bunda çok proydum. Ama proluğum gitmiş. Tam beri oynamıyorum çünkü. Bir girelim. Geçelim. B Cup. Beach. Daha yeni yüklediğimiz için bunlar oluyor tabii ki de. Siz de yeni yüklediğinizde böyle olur. Uygulama tanıtımı sonuçta yani. Bu olta çıkabilir. Güvenemiyoruz sandıkların içinden ama işte. Olta çıkmaz yani. Herhalde. Arkadaşlar ben bunda çok proyum. Ve bir şey önereyim. Şöyle yapın. Altı yapın. Şöyle yapın. Bir de of, çok proyum değil mi ya? Arkadaşlar bir de yeni oynuyorsanız iki kere tıkladığınızda ekrana, dur bizim şu anda şeyimiz yok tabii ki de. İki kere tıkladığınızda şey oluşur. Şöyle şey oluyor. Şey oluşur, kaykay. Şöyle bir kaykay oluşur ama kaykay yok şu anda bende. Yeni yükledim. Hiçbir şey yok. Sadece biraz bir miktar param var. Birazcık da oynadım. İşte böyle şeyler işte, kanal, kanal olmak böyle bir şey. As be. İşte arkadaşlar bu uygulama tanıtımımız bu kadardı. Kısaydı biliyorum ama özdü. Öz bir oyun bu çünkü. altı yüz kaç? Aa, yüz doksan sekiz yapmışım. Bu benim için çok proluk değil tabii ki de. Benim burada arkadaşlar on iki bin yaptığım oldu. Çok güzel bir oyun. Siz de oynamanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Ve, ve.